Tamam, yayını açtım abi şu an. Hak edenler her zaman kazanır. Hak edenler her zaman kazanır. Abi şimdi.
Evet, Anadolu Ligi Onur Paçal sezonu Beylerbeyi lokasyonunun ödül törenine hoş geldiniz. Sezon içindeki performanslarıyla futbolcularımızı ve takımlarımızı onurlandırmak için buradayız. Ödül alacak tüm oyuncuları ve takımlarımızı tebrik ederiz. Evet.
Şimdi diyeyim mi ilk? İlk cümleyi söyleyeyim mi? Cümleyi söyleyeyim mi? Şu cümleyi söyleyeyim şimdi. Oraya okudum, oraya okudum, oraya okudum, oraya okudum. Anadolu Ligi Onur Paçal sezonu Beylerbeyi lokasyonunun ödül törenine hoş geldiniz. Sezon içindeki performanslarıyla futbolcularımızı ve takımlarımızı onurlandırmak için buradayız. Ödül alacak tüm oyuncuları ve takımlarımızı tebrik ederiz. İlk olarak sezonun en değerli ödülüyle başlıyoruz. Sezon boyunca en az kart gören, disiplin cezası yemeyen takımlarımıza verdiğimiz dostluk için bir arada, futbol için sahadayız mottomuzu bu sezon en iyi uygulayan takımlarımızı ödüllendiriyoruz. İlk olarak Anadolu Ligi Onur Paçal sezonu 19. sezondan 1. Lig'in en centilmen takımı Üma FC sahnede. İkinci olarak Anadolu Ligi Onur Paçal sezonu 19. sezonun 2. Lig en centilmen takımı NATO Yolu FC sahnede. Ödülünü almak için geliyor.
İkinci ödülümüz ise yine Fair Play ile ilintili bu sezon ilk kez verdiğimiz bir ödül. Sezonun en örnek kaptanları geliyor. İlk olarak Anadolu Ligi Onur Paçal sezonu 19. sezonun 1. Lig en iyi kaptanı Sedat Temur McQueen FC'den sahneye davet ediyoruz ödülünü almak için. İkinci olarak Anadolu Ligi Onur Paçal sezonu 2. Lig'in en iyi kaptanı İsa Kalender Marina Zancel'den ödülünü almak için sahneye davet ediyoruz. Şimdi sırada sezon boyunca yaptığı tasarımlarla evet, ödül törenimize devam ediyoruz. Birazdan 1. Lig finali oynanacak ödül töreninden sonra büyük finalin son final maçı oynanacak. Ödül töreninden sonra Aryatek ve McQueen karşılaşacak finalde. Birinci Lig'in sahibi olmak için karşı karşıya gelecekler. Evet, ikinci ödülümüz ise şimdi sırada sezon boyunca yaptığı tasarımlarla, videolarla, yaratıcı işlerle sosyal medyada harika işlere imza atan, ligimize renk ve değer katan takımımız var. Anadolu Ligi Onur Paçal sezonu en iyi sosyal medyayı kullanan takım Ünalan FK sahnede.
Geldik performans ödüllerine. Yine bu sezon ilk kez verdiğimiz 25 yaş altındaki oyuncular için getirdiğimiz en değerli genç oyuncu ödülünde sıra. Anadolu Ligi Onur Paçal sezonu 2. Lig'in en değerli genç oyuncusu Emin Efe Bilge NATO yolundan ödülünü almak için sahnede.
21 yaş altı.
Öyle dedim zaten, öyle dedim. Kaleciler halı sahada belki de en zor görevi yapıyorlar. Ligimizden birbirinden iyi kaleciler mevcut. Bu sezonun en iyi kalecilerinin ödülleri geliyor. Anadolu Ligi Onur Paçal sezonu 1. Lig'in en değerli kalecisi Arya Tek'ten Emre Uzun ödülünü almak için sahnede. İkinci olarak Anadolu Ligi Onur Paçal sezonu 2. Lig'in en değerli kalecisi Real Ünalan'dan Samet Berber ödülünü almak için sahnede. Takımıyla beraber az önce 2. Lig'in şampiyonu oldular. Şimdi de ligin en değerli kalecisini ödülünü almak için geliyor.
Okan abi defansları söylemeyecek miyiz? Defanslar. Okey. Ha, tamam. Tamam.
Evet. Şimdi sırada performanslarıyla rakiplerine geçit vermeyen, savunmalarıyla sezona damga vuran en iyi defansların ödüllendirilmesinde. Anadolu Ligi Onur Paçal sezonu 2. Lig'in en değerli defansı Muhammed Talha Atılan Ünalan FK'dan sahnede ödülünü almak için.
Asist yapmak futboldaki en değerli işlerden. Bu sezon liglerinde en çok sayıda asiste imza atarak asist kralı seçilen futbolcuların ödüllerine geldi sıra. Anadolu Ligi Onur Paçal sezonu 2. Ligin asist kralı Silverbacks'ten Ata Özkan ödülü almak için sahnede.
Abi Dursun'u da abi. Abi Rıza'yı ve Dursun'u da çağır.
Evet. Sırada 2. Ligin sırada 1. Ligin asist kralı olan Aryatek'ten Rıza Kaya var. Rıza'nın ödülünü Melih Bey alıyor. Asist kralını. Ödüllerin sonuna yaklaşırken golleriyle sezona damga vuran forvetlerimize sıra. Gol kralları yine oynadıkları lige ve sezona damga vurdular. Anadolu Ligi Onur Paçal sezonu 1. Ligin gol kralı Aryatek'ten Dursun Yılmaz ödülünü almak için sahnede. İkinci olarak ise Anadolu Ligi Onur Paçal sezonu 2. Lig gol kralı Mad Boys'tan Barış Billor sahneye davet ediyoruz. Ve sıra son bireysel ödülümüzde. Sezonun yıldızları, liglerinde yaptıkları bu sezona damga vuran en değerli oyuncular. Şimdi sıra onlarda. Birinci sırada Anadolu Ligi Onur Paçal sezonu 1. Ligin MVP'si Davut Aktepe Üma'dan ödülünü almak için tekrardan sahnede.
Necmi Necmican İpşiroğlu. İkinci lig Necmican İpşiroğlu. Evet. Oğlum duyamıyorum ben kalması.
Şimdi sırada ikinci ligin MVP'si Alpay sahnede. Real Ünalan'dan Alpay ikinci ligin MVP ödülünü almaya geliyor.
Birincilik ikincisi mi geliyor, üçüncüsü mü geliyor?
Ve şimdi sırada Anadolu Ligi Onur Paçal sezonu 1. Lig üçüncüsü The Hunters Kirazlı ödülünü almak için sahnede.
Ortadan kim geliyor?
Ve şimdi sırada AnadoluLigi Onur Paçal sezonu 2. Ligin ikinci takımı Ünalan FK ödülünü almak için sahneye geliyor. Bak telefondan açmam lazım. Tamam.
Kimi çağıracağız lan? O serisinden ikincilik şampiyonu Real Ünalan şeyi yapabilir misin? Ben yaptım ama nedense Ünalan FK olarak gözüküyor. Real'i gelmiyor. Anlamadım. Bir tık var abi, sen beklet biraz. Hallediyoruz. Tamam, gördüm. Gördüm gördüm, hallediyorum. Hallediyorum. Aynen, tamam. Tamamdır, gönderebilirsin Okan abi.
Ve şimdi şampiyonu çağırıyoruz. Anadolu Ligi Onur Paçal sezonu 2. Ligin şampiyonu Real Ünalan ödülünü almak için sahnede.
Ve şimdi şampiyonu anons ediyoruz. Ve ikinci ligin şampiyonu Real Ünalan. İkinci ligin şampiyonu, finalde Ünalan FK'yı penaltılarda eleyerek şampiyon olan takım Real Ünalan.
Kamera çek çek çek. Kameraman çek.
Kayıt devam mı? Kayıt devam mı? Siz abla. Hadi beyler. Haydi haydi. Hazır mı? Hazır mı kamera?
Beyler madalyaları ısırın. Herkes madalyaları.
Aynen aynen. Dolgun var.
Çekiyorum. Herkes burada mı?
Evet. Bravo.
Kenan Yıldız'ın gol sevincini yaptı.
Bak Kenan Yıldız orada. Haydi abi. Abi yenge. Abi gel bireysel çekiliriz, gelin böyle arkaya.
Oğlum bir tane de ben çekeyim, hani kupayı bana almayalım. Can abi gir gir. Can abi
Abi bırak adamı bırak.
Tek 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 tek. Can abi.
Hadi herkes çekecek.
Oğlum aşağıya
Sen. Abi ben bu yayını bitiriyorum. Okey. Bitirdim.